Evet, Bahar'la Mehmet gelsin bakın. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun? Ne ödül alacaksın Bahar?
Ben en iyi Bahar Candan ödülünü alıyorum. En iyi Bahar Candan olarak en iyi ikon diyebilirsiniz.
Mehmet ne ödül alacaksın?
Ben en iyi sabırlı yarışmacı olarak ödül alıyorum.
Ben gidiyorum.
İki hafta sana fazla geldi değil mi?
Çok fazla.
Anlaşıldı.
İkinci hafta Bahar'ın gerçekliğini gördüm.
Anlaşıldı.
Eğer doğru dürüst bir cevap almazsam pas geçiyorum ve bir veriyorum ikinize de. Doğru dürüst nereden ne ödülü alacaksınız bana bunu söyleyin.
Ben Urfa'da ödül alıyorum. Bahar Candan olarak ikon ödülü alıyorum.
Sen ne ödül alıyorsun?
Mehmet amca da sabır ödülü alıyor. Size de sabır jüri ödülü veriyor.
Bir, bir ikinize de.
Hayır, e, ilk söyledikleri doğruymuş.
Gülşah.
E, ilk söyledikleri o ikonla ilgili ödül al.
İkon tamam. Hep moda ikonunu Ivana alır. Evet.
Benimki de aynı efendim.
Sabır, ben hayatımda bir sürü ödül aldım. Bir sürü ödül törenine gittim. Böyle saçma sapan bir ödül görmedim.
Ben kendime ödül veriyorum o zaman.
Sen kendi kendine veriyorsun.
Yani mecburum.
Yani öğretmenim, siz yarışmada herkes en çok sabreden kişi olarak sizce sabretmek ödülü hak etmeyen bir durum mu?
Böyle bir ödül yoktur. Ödül, evet, ödül hak etmeyen bir durum. Böyle bir ödül yoktur. Ödüller törenleri klasiktir ve her bölümün, her branşın ödülü vardır. Sabır ödülü diye bir şey duymadım
Ödül töreni dedik.
Ya aslında bütün ödüller sabrı kapsar çünkü ödül almak için kişiler sabret, sabrederlerse ödülü kazanabilirler.
ben. Benim de sabrım taşıyor. Benim ben de sabır ödülü alacağım zaten buradan. Sabrım taşmak üzere. Böyle mi kabul ediyoruz? Böyle mi yorum yapacağız? Sabır ödülü nedir Allah aşkına?
Olmaz.
Peki en iyi takım arkadaşı diyelim.
Olmaz.
Kabul olur mu bu?
Ama şey e, ne dediniz e, alışveriş yaparken?
Yani onu söyledik. Yani ben kar-
O zaman olmaz.
Onu kabul etmişler o sırada, o yüzden onu kabul
kararımın arkasındayım yani. Değiştirmem.
Ha.
Yani hocamız bunu kabul etmiyorsa değiştirelim
etmişler o sırada.
Ama böyle bir ödül yok yani.
burada.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum açıkçası.
Ben de.
En iyi, en sabır.
En iyi takım arkadaşı olur mu?
Hayır, artık söylemişsin.
Söylediniz.
Yani.
Bahar konseptin müsait olduğu için bu yazlık kıyafetle gidebilirsin. Ayakkabıları giyerek gayet çok hoşuma gitti. Böyle normal bir makosen erkek ayak, makosen değil, bağcıklı erkek ayakkabısı giymişsin. Ben severim bu tarzları. Üstündeki tuvalet olsaydı sevmezdim bu kadar. Evet, sen zayıfladın herhalde.
Hem de nasıl hocam?
Evet. Ee, gayet güzel, ne diyeyim yani gidersin, ne ödül alıyorsunuz tam anlamış da değilim aldığınız ödülleri. Olsun. Ne alıyorsun? Gidersin, her yere de gidersin, böyle bir davette gidersin. Vallahi yorum yapacak gücü bırakmadınız.
Ben biraz benimle geldiği zaman ciddiyet istiyorum. Ne ödül alıyorsun, ne istiyorsun, ne ediyorsun, bana onları açıkça söylemenizi istiyorum. Burada oturmuşsam, yorum yapacaksam bunları abuk subuk şeyler istemiyorum ben. Bugün sesim çıkmadı. Bu şekilde yaptım. Sizi Gülşah'a havale ediyorum.
Hoş geldiniz. Bir sabır türküsü söylemek ister misin Mehmet?
Kızı gözlerime bakıp bakıp da yine beni, yine beni sabır taşına çevirdin.
Hazır ama.
Aman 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 aman. Vallahi iki haftada saçıma, sakalıma aklar düştü, aklar düştü. Aman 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 aman.
Çok güzel söylüyor ama. Bravo.
Bu da sanırım,
Sinirlerim bozuldu.
Vallahi.
bu da sanırım iki hafta içerisinde benim bestem oldu.
Vallahi senin best.
Gerçekten, gerçekten yeri doldurulamayacak bir insansın.
İçim dolu anlatamıyorum.
Evet, senin böyle bir ödül düşüncenin olmasını normal karşılıyorum. Malum Bahar'la iki haftadır senin de artık gelmişler sana. Ama böyle bir ödül töreni olmaz. Onun için puan kıracağım tabii ki. Nasıl konseptlere ne kadar önem verdiğimizi biliyorsun. Nasıl Ceren'e şık geldiği halde düşürdüysem, Erhan'a şık geldiği halde düşürdüysem senden de bunu kırmak zorundayım. Yapacak bir şey yok.
Tabii.
Ee, kombinine gelince ayakkabılarını sevmedim. Üstün neden olmasın? Yani
Bu arada on sekiz dakikada yaptım. Bana ayrılan sürede on sekiz dakikada bunları yaptım.
evet.
Sana ayrılan sürenin sonuna geldik.
Evet, Bahar'a geliyorum. Moda ikonu olamazsın. Bu şekilde moda ikonu olamazsın.
Olmuştum.
Sen olamazsın Bahar. Nereden aldın o moda ikonu? Bir merdiven altında mı verdiler o moda ikonu?
Bilmem bir kere siz söylediniz.
Ben sana çok iyi bir e, gözlemlerin var dedim.
Çok yakın dostunuz Bülent Ersoy hanımefendi de söyledi.
İnanılmaz.
Kes ve kes.
Bülent Hanım ve ben ve birçok insan seni iyi geldiğin zaman ayakta alkışlarım. Ben kendi adıma söyleyeyim. Mesela burada avantgard kostümün şahaneydi.
Efsane geldin. Mesela dün çok beğendim seni. Ama ikon olman için her şeyin dört dörtlük olması lazım. Sen on kombinden dördüyle iyi gelip altısıyla kötü gelirsen sana o moda ikonu ödülünü vermezler. Ha tabii ki bir hayal etmişsin. Tabii ki moda ikonu olabilirsin. Keşke moda ikonuna uygun bir kombinle gelseydin. Ben beğenmedim seni. Saçın, makyajın çok güzel. Beğenmedim Bahar seni. İvanacığım.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, Bahar'a başlayacağım yorumu. Ee, elbise sana dar.
Elbise bana dar değil.
Elbise sana uzun. O ayakkabı, bu elbise asla olmaz.
Elbise bana uzun. Olabilir.
Omuzdaki e, yakaların özensiz ve düşüyor. E, göz kaplarından e, üstünde duruyor.
Elbise bol olduğu için düştü.
Hiç e, vücudundan göre değil bu elbise. Belinde çok yüksek. E, hatalar dolu. Yani böyle bir elbise asla bu ödülü almaya gitme. Even yani yani hayaller, rüyalar da bile içinde asla gitme tavsiyem. Olmadı. Mehmet, e, mavi yakıştı sana. Ton sür ton yaptın.
Teşekkür ederim.
Klasik bir takım elbise durumu. E, pantolonundaki biraz bir tık bir daraltması lazım. Mesela Adnan kendisine darlattı da sen de o, o kısımda da böyle bir o, o buruşuk olmasın orada yapmalısın. Ayakkabını sevmedim. Çok spor kaldı.
Ya daha doğrusu ayakkabı, benim alışverişim tam bitti dediler, dışarıdan ayakkabı alacaktım. Ben kırk bir numara giyiyorum, ayakkabı kırk numara.
Hı hı.
Ee, süremin tam dediler bir dakikan kaldı.
Yani şeyde ne e, siyah olacaktı.
Şunu ver dedim, onu aldım.
O beyaz görmemek lazım. O başka bir spor kıyafetlerine giyebilirsin, kullanabilirsin bu tarz ayakkabıları. Ama böyle jilet gibi bir takım elbise, hem de zincir var, kravat, şey, mendil var. Güzel bir böyle e, klasik bir ayakkabı görmek isterdim.
Çok teşekkür ederim.
E, maalesef şeyin e, konsept ve gittiğin yerin
Evet.
yanlış, orada puan kıracağım.
Mehmet, pantolonu biraz yukarı çeker misin ya?
Aslında inmiş, doğru söylüyorsun.
Aşağı indi e, ve bir ağı çok aşağıda olduğu için bacak boyunu iyicene kısa gösteriyordu.
Evet. Normalde böyle olması lazım.
Yazan bir şey söylemek istiyorum. Ödül alan kişiler yüzde doksan sekiz smoking giyiyorlar.
Çok çekti.
Ama siz Mehmet'e smoking giymeyi yasakladığınız için bu çocuk bugün dara düştü. Yani o da beğenmiyor zaten kombinini.
Mehmet'in bugün esas dara düşme sebebi on sekiz dakikada bir kombin yapmaya çalışmasıydı. Bu yüzden de zaten sıkıntı yaşadınız. Ee, onun da farkındayız. Şu paçanı biraz aşağı indir, o çok yukarı çıktı. Mehmet, kombinin kötü değil. Ben seni beğendim kombini. Renkleri sevdim. Esmer tenli olduğu için devamlı kara kara giyinmeni sevmiyorum. Ama böyle beyaz gömlek, o mavi ceketle hoş olmuşsun. Ayakkabıları sevemedim. Ayakkabılar basit kalmış takımının altında.
Söylediklerinizi uyarıya aldığım için hani böyle koyu renk giymiyorum artık.
Tamamlayamamış. Süren yetmemiş. Okey. Ee, bir de konseptinizi mantıklı bulmadım. Bahar, sana gelecek olursak. Aya, ayakların kaç numara?
otuz sekiz buçuk.
Peki neden kırk bir numara bir ayakkabı aldın?
Çünkü Mehmet, aa, Mehmet amca ayakkabı alırken aldım.
Hı. Peki düz ayakkabıları ve böyle bir elbisenin altında yüksek topuk bir şey giymek durumundaydın ki o boyunun uzunluğunu biz görmeyelim, seni yukarı kaldırsın. Herhangi bir şey giyebilirdin. Spor yüksek tabanlı beyaz ayakkabıdan e, bağcıklı botlara kadar ya da çizmeye kadar bir şey giyebilirdin. Şimdi bu giydiğin ayakkabı kendi içinde bence çok güzel bir ayakkabı ama boyunu basmış. Hani vardır ya böyle palyaçolarda bu olur. Böyle hani ayaklar önden daha büyük gider. Ya ayakların şöyle duruyor Bahar. Vücuduna göre çok orantısız duruyor.
Yani evet, büyük zaten.
Yani Uğurkan orada hani hızlı geçmek istedi çünkü konseptlerinizden
Ben ne söylediğimi biliyor muyum? Enerjimi yediler.
işte farkındayım çünkü Uğurkan hani sinirlendi şey konsept doğru düzgün konsepte gelmemenize. Ondan dolayı bence onu geçsin diye yap, tamam.
Çabuk geçsin diye gitsin.
Ee, dolayısıyla Bahar senin e, kombinleyememişsin bugün üstündeki. Yan saçın ve makyajın bugüne kadar geldiğin en güzel yüz. Güzel bir makyaj olmuş. O kadar.
Puanlara geçiyoruz.
Dört üzerinden mi değerlendiriliyorlar? Kapanışta olmadıkları için.
Evet.
Ayrıca kapanışta da mı yoklarmış?
Kapanışta olmadıkları için zaten dört puan üzerinden değerlendirilecekler. Gülşah şimdi belirtti.
Var. İki.
Bahar bir,
Bahar bir.
iki. Mehmet.
Üç.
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 Çok teşekkür ederim.